Yep, bugün arkadaşlar bugün sizlerle beraber 71483 Lego Dreamzzz Never Witch Nightmare Creature setini tanıtacağım arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısına mükemmel bir Dreamzzz setiyle geldim. Videoya geçmeden önce bir kanala abone olursanız, bir de like atarsanız ve de video hakkında, set hakkında, diğer videolar hakkında bir yorumunuz varsa yorum yapmayı da unutmazsanız çok iyi olur. Şimdi güzel huzurlarınızda videoya geçelim. Evet, burada Doe figürümüz var. Doe, Dogen, Matteo gibi figürler bildiğimiz üzere Neverwitch'in kendi ordusundan kendi yaptığı mini figürler. Baktığımızda gerçekten çok detaylı bir mini figür olduğunu görüyoruz. Arkası da bu şekilde. Bakın. Silahı bildiğimiz kahverengi bir ok. Görüldüğü üzere bildiğimiz kahverengi bir ok. Figüre baktığımızda dediğim gibi çok fazla detaya sahip. Hemen shoulder pad'ini çıkaralım. Shoulder pad'i Moro'nun Possessed Lloyd'una çok benziyor. Şu detaylar açısından olarak diğer türlü rengi siyah ve pembe arasında gidip geliyor. Şuralar birazcık pembe olabilir. Buralarda da pembelikler var ama diğer türlü burası siyah. Buraya geldiğimizde saçı bildiğimiz Zoe saçı sadece pembe renginde. Gözlerinin biri mavi biri sarı. İki yüzü var. Ten rengi beyaz çünkü Neverwitch'in de ten rengi beyaz olduğu için burada da sinirli bir yüze sahip. Doe hakkında sezon 2 part 2'de göreceğiz. Fragmanda da gördük. Sezon 2 part 1'de sadece Matteo'yu görmüştük. Sonra burada kemerler metalik renginde görüldüğü üzere pembe bir bez gibi bir şey var üstte. Yine kemer gri, siyah ağırlıklı. Burada ayaklarında da böyle ufak mor çizgi detayları var. Ayakkabılar metalik gri. Sağ eli pembe, diğer eli bildiğimiz beyaz. Arkasında yine o pembe bez devam ediyor. Ve de mor tüyler de var. Burada yine bir kemer var görüldüğü üzere. Ben gayet detaylı, iyi bir anti figür olduğunu düşünüyorum. Bazı anti figürler iyi olmayabiliyor ama ben bunun iyi bir anti figür olduğunu düşünüyorum şahsen. Burada da Dogen figürümüz var. Dogen figürünü de daha sezon 2 part 1'de görmedik. Part 2'de göreceğiz. Silahından hemen başlayalım. Silahı böyle tırpana benziyor. Tırpanı andırdığını kesin ve net olarak söyleyebiliriz. Bir tarafında bir kristal ve de ufak bir çıkıntısı var. Ufak çıkıntısının rengi yeşil gördüğünüz gibi bu şekil bir silah. Bunu görmediğimiz için nasıl bir kullanışı olduğunu bilemiyoruz. Shoulder pad'i de gördüğünüz gibi yine aynı shoulder pad. Pembelik ve siyahlık var.
Görüldüğü üzere. Logan bildiğiniz üzere düş yapamayan birisi. Dogan yapabilecek mi? O konuda bir fikrimiz yok. Onu sezon 2 part 2'de göreceğiz. Baktığımızda Logan'ın mavi yaratık formuna benziyor. Yani mavi yaratık formunun Never Witch hali. Yüzü, iki tane yüzü var. Biri böyle kötüce gülen bir yüz. Diğeri böyle birazcık daha sinirli bir yüz. Baktığımız zaman Logan'ın kıyafetlerine çok benzer. Bu sembol biliyorsunuz Doe'de de vardı. Burada da var. Bu Never Witch'in sembollerinden görüldüğü üzere. Yine kapşonlu bir şey giymiş. Onlar yırtılmış. Elleri pembe, ayakları da pembe. Şortu var görüldüğü üzere burada yırtılmış. Arkasını çevirdiğimizde de saçı bildiğimiz Logan saçı. Arkasında da bir pençe izi var. 3 pençe izi var. O da arkasındaki kısımları yırtmış. Burada mor bir detay var. Bu kapşonu mudur? Orası bilinmez. İşte böyle çizgiler vesaire. Yine bunun da bir gözü mavi, bir gözü sarı görüldüğü üzere. Gayet güzel. Burada gülen bir kırmızı yüz var. Dogan da bu şekilde. Burada da Matteo figürümüz var. Matteo'yu zaten sezon 2 part 1'de görmüştük. Gerçekten asil cool bir mini figür bence. Baktığımız zaman çok iyi duruyor. Normal Matteo ile tabi benziyor. Birebir aynısı, sadece onun Never Witch hali. Silahı Matteo'nun sezon 1'deki kalem silahıyla aynı. Baktığımız zaman Matteo saçı, onun siyah hali bu şekil. Yeleğini çıkartalım. Yeleğini çıkardığımızda da bu şekil. Yeleği sezon 2 Matteo'nun yeleğinin gri hali. Bu şekil arkasında da bir parça koyma yeri var. Görüldüğü üzere. Burada Doom Blob'un sembolü var. Burada bir kumaş yelek görüyoruz. Kolları mor. Yine ten rengi beyaz. Burada görüldüğü üzere. Matteo'nun yüzünde bir Z-Blob lekesi var ya. Onun mor hali var burada. Yine bunun da bir gözü mavi, bir gözü sarı. Fakat bunun dişleri de sarı. Torsosunun önü bu şekilde ve bir göz var bu arada. Düğme de olabilir. Ayaklarında da bildiğimiz sezon 2 Matteo ayağı, onun böyle siyah koyu gri ile ve de pembe ile daha çok harmanlanmış hali ve de baggy biraz. Çünkü cepleri de var görüldüğü üzere. Bu arkasında da kumaş yeleğin devamı var. Detayları ile birlikte görüldüğü üzere.
Bence işte bu sinirli yüzü, bu da gülen kötü yüzü bence bu figürde gayet güzel. Ve de burada da Never Witch var ve Never Witch'in asasından hemen başlayalım. Never Witch'in asası zaten bildiğimiz üzere büyük, taşlı yani kristalli ve de bayağı uzun bir asa görüldüğü üzere. Bu şekilde burada böyle dokunaçlara benzer ufak detaylar var. Bu böyle ocak gibi de olabilir. Siz anladınız benim demek istediğimi. Ve de asasında sezon 2 part 1'den acayip büyük bir spoiler var. Nocturnia Kalesi var. Sezon 2 part 1'in sonunda bildiğiniz üzere Nocturnia Kalesi'ni içine çekmişti. Bu şekil. Burada bir fanus var. Onun içine yapmış. Bu şekil görüldüğü üzere fanusun üstünde de bir tane kristal parçası var. Pembe renginde yine görüldüğü üzere. Gayet uzun, güzel ve çok şaşalı olduğunu düşünmediğim bir asa. İyi bence. Bu parçayı zaten çoğu yerde gördük. Nia'da gördük, Mysterio'da gördük. Bu parça fazla güç olduğunu temsil ediyor. Yani büyülü, mistik. Bu şekil. Burada da yine Never Witch'in renginde siyah ve pembe renklerinde bunu yapmışlar. Never Witch baktığımız zaman bence gayet güzel bir mini figür. Saçları böyle pembe turuncu renginde bir şey ve de bir tacı var. Tacı bir kraliçe tacına çok benziyor. Arkasında da bu şekilde saçı bu şekilde gözüküyor. Never Witch'in ten rengi dediğim gibi beyaz, elleri beyaz. Burada bir gülen yüzü var görüldüğü üzere. Bir de daha farklı bir gülen yüzü var. Burada bir pembe leke var. Yukarıdan aşağıya doğru inen. Ve yine kendi sembolü de bu şekilde gözüküyor hemen ortasında. İşte bir kraliçe de olması gereken bazı materyaller var görüldüğü üzere. Bir kolyesi var, bazı pembe detayları var, gri detayları var. Ayaklara geldiğimizde yine böyle bağlanmış hafif ince bir tel gibi detayları var. Ayakkabıları yine görüldüğü üzere gri. Burada da bu detayların devamı var. Arkasına geldiğimizde arkasında da böyle bir kaburgaya benzeyen ama kaburga değil tabii ki. Burada bir detaylar var. Burada inen DNA benzeri bir zincirdir bu büyük ihtimalle. Pembe, gri detaylar ve kolyesi de burada arkadan devam ediyor. Dediğim gibi Never Witch figürünü ben gerçekten çok beğendim. Ve ana karakterimiz, dizimizin ana karakteri Mateo. Bildiğimiz sezon 2 part 1. Mateo, hemen kılıcından başlayalım. Kılıcı normal bir kılıç.
Ama yeni bir kılıç. Z-Blob temelli bir kılıç. Z-Blob tarafından oluşan bir kılıç. Burada kum saatini görüyoruz. Kum saatinin içinde Z-Blob bir etkisi var. Buradan tutuyor. Bu şekilde de bir detayı var kılıcın. Yeşil renginde dediğim gibi Z-Blob temelli bir kılıç. Buraya geldiğimizde ben şahsi fikrimi söyleyeyim. Sezon 1 kostümünü daha çok beğendim. Böyle beyaz ağırlıklı olmasını çok iyi bulmadım şahsen. Baktığımızda hemen yeleği çıkartalım. Yeleği çıkarttık. Zaten Matteo'ya da benziyor bildiğimiz gibi. Yeleği burada mavi. Yine arkasında da bir parça takma yeri var. Burada istediğiniz şeyi takabiliyorsunuz. Burada da kolları beyaz ve de burada da yün yelek var. Burada mavi detaylara sahip ve de orada Doom Blob'ın sembolü vardı. Burada Z-Blob'ın sembolü var ve de şurada da gülen bir sarı yüz var. Burada da kum saati sembolü var. Arkasına geldik. Arkasında da yine bu yeleğin, yün yeleğin detayları devam ediyor. Kollarının beyaz olduğunu zaten söylemiştim. Ayakları da dediğim gibi yine baggy bir pantolon ve de birazcık daha spor desenli bir ayakkabı Mateo için bence gayet güzel bir mini figür. Yüz olarak baktığımızda bildiğimiz Mateo yüzü, saçı da bildiğimiz sezon 1 Mateo saçı. Dediğim gibi sezon 1 Mateo kostümü bence daha iyiydi ama bu da kötü değil. Şimdi setimize geçelim. Setimize geçmeden önce şu bilgiyi de vereyim. Biliyorsunuz ki bu setten 3 farklı model yapılabiliyor. Bu 3 farklı modelin 3'ünü de bu videoda göreceksiniz. Onları sizlere tanıtacağım. Bu kuzgundan başlayalım. Kuzgun siyah temelli görüldüğü üzere pembe transparan detayları olan bir kuzgun. Bu kuzgun anı çalarken kullanabilirsiniz. Anı çalabiliyor. Oynanabilirlikte de anı çaldığını zaten görebiliyoruz. Bir yüzü yok. Bildiğimiz bir kuzgun. Never Witch'in kuzgunlarından bir tanesi. Bu küçük yan build'e geldiğimizde baktığımız zaman bence gayet ideal bir küçük yan build. Tabii büyük yan build'leri de severiz ama küçük yan build olarak bu şekil yan build'leri ben seviyorum. Baktığımız zaman 3 tane fanus var. Bu 3 fanusta anı var. Anıları kullanarak biliyorsunuz ki Never Witch kötü şeyler yapıyor. Bu yüzden 3 farklı anımız var. Onlara bakalım. Burası bu gördüğümüz şeker diyarı. Burada oyun kısmı var. Hatırlarsınız oyun bölümü. Burada da bir ağaç ev var. Burada yani bir ev var. Bildiğimiz ağaç ev mi orası hakkında bir fikrim yok. Üstte kristaller, yapraklar. Birazcık daha turuncu pembe yapraklar görüldüğü üzere. Sonra burada taş var.
Taşlar bu şekil birleşmiş. Böyle bir bunlar büyü de olabilir. Buradan akan büyüler var görüldüğü üzere. Transparan küçük taş parçalarını görüyorsunuz bu şekil. Burada bir kazan var. Bu kazanı zaten biliyorsunuz oynanabilirlikte Matteo bu kazandan çıkmıştı. Sezon 2 Part 1'de bu şekilde bu kazandan çıkmıştı. Ve yine burada Never Witch'in sembolü var görüyorsunuz görüldüğü üzere. Ve bu kazanın kaynadığını göstermek için yeşil ateş kullanmışlar. Hemen arkasını çevirdik. Arkasında da bu ağacı koyabilmek için teknik parçalar, taşlar, taş parçaları görüldüğü üzere. Evet ve de kuzgun modeline geldik. Biz bu kuzgun modelini daha görmedik. Büyük ihtimalle sezon 2 Part 2'de görürüz. Ama baktığımız zaman gerçekten güzel, renkli, detaylı bir kuzgun olduğunu ben düşünüyorum. Ayaklardan başlayalım. Ayaklar Z-Blob parçalarını hatırlarsanız ben sizlere göstermiştim, tanıtmıştım. Onların pembe halleri, ayaklar görüldüğü üzere teknik parçalarla da gövdeye oturtulmuş. Burada bir sticker var. Ayağın başında hemen bu ayakla bacağın hemen başlangıcında bir sticker parçası var. Tırnakları yine yeşil, 3 parmaklı. Aynı şekilde burada da Z-Blob parçası ve yeni bir print. Ay print demişim. Z-Blob parçası ve de sticker ve 3 tırnaklı bir ayak. Yine tırnaklar dediğim gibi yeşil görüldüğü üzere. Gövdeye geldiğimizde gövdede şu kazan parçasını kullanmak zorundasınız. Bunun üstüne yapılıyor 3 modelde. Bunu iskelet gibi düşünün. Siz onu süslüyorsunuz gibi düşünün. Ve yine burada Never Witch'in sembolü var. Bu şekil. Burada da bir çıkıntı, bir detay var. Alt gövdede bu şekilde, üst gövdeyi zaten gösterdim. Alt gövdede bu şekil. Kuyruğu da bu şekil. Kuyruğu bu Z-Blob'un kılıcındaki parçadan bu şekil uzamış bir şekilde gösterilmiş bize. Kuyruk gerçekten detaylı, güzel parçalar kullanılmış, renkli parçalar kullanılmış. O bize bir cadının kötü niyetli olduğunu bence gösterebilmiş. Yani bir kuzgun yaparsın, çok kötü niyetli olduğunu gösteremezsin ama kötü niyetli olduğunu gösterebilmiş. Kuyruk da dediğim gibi bu şekilde güzel, detaylı bir kuyruk olduğunu ben düşünüyorum. Bu şekilde görüldüğü üzere. Buraya kaldırdığımızda da bu şekilde teknik parçalarıyla oynayabiliyor. Görüldüğü üzere bu şekil. Bu oturma koltuğuna geldiğimizde de buraya Doey oturuyor. Bu şekil. Zaten biliyorsunuz 3 tane kötü anti figürümüz var. 3 model için 3 ayrı anti mini figür bu şekilde de hatırlayabilirsiniz. 2 tane kristal var oturma yerinde.
Bu şekil yine bir Never Witch'in sembolü. Koltukta da renk yine o turuncu pembe dediğim renkten var koltuk için ve de koltukta bu şekilde sırtınızı yaslama yeri oynayabiliyor görüldüğü üzere. Sol kanata geldiğimizde 3 tane pembe, 2 tane mor tüy gibi parçamız var. Bir mor, bir pembe, bir de turuncu pembeye benzer de bu şekil kıvrımlı parça detaya sahibiz. Bu pençe olabilir, olmayabilir. O konuda bir bilgimiz yok. Dizide görürüz ama ben pençe olduğunu düşünüyorum. Teknik parçalarla da üst gövdeye bağlanışı bu şekilde. Görüldüğü üzere gayet güzel detaylı bir kanat. Bu şekil. Yine burada da aynı şekilde fakat sağ için bu şekilde detaylar. Mor, pembe detaylar. Pençe olduğunu düşündüğümüz parça ve gövdeye bağlanışı bu şekilde olmuş. Kafasına geldiğimizde hemen gözünden başlayalım. Gözünün yine bir yeşil, yani sarıya benzer yeşil ve de biri mavi. Aynı anti figürlerde olduğu gibi. Gagası bu şekilde yine güzel parçalarla yapılmış bir gagaya sahip. Pembe detayları yine bolca var. Kafasında da bir adet sticker ve de pembe turuncu rengine benzeyen o renkten bir parça kullanılmış. Yine sağ kısmında da kafasının pembe detayı, kaş detayı ve yüzü iyice iyi olduğunu düşünüyorum. Baktığımızda gayet güzel bir kafaya sahip. Kuzgun bu şekildeydi. Evet, burada da Doom Blob hali var arkadaşlar. Doom Blob bildiğiniz gibi Z-Blob'un anti ikiz kardeşi veya versiyonu diyebiliriz. Burada küçük bir yan build'de bize yaptırıyor. Bu Dogan'ın köpeği mi? Hani onun küçük hali mi? Yoksa farklı bir kurt mu? Onu bilemiyorum ama baktığımız zaman yine birazcık daha minimalist gidilmiş, minimalist çalışılmış görüldüğü üzere genel ağırlık siyah. Baktığımız zaman burada işte eklem yerlerini görüyoruz. Ayaklar oynamıyor. Hiç oynamıyor. Sadece kuyrukla kafayı hareket ettirebiliyorsunuz. Kulağı, ağzı bu şekilde görüldüğü üzere buraya oturulabiliyor galiba. Altı da bu şekilde. Bir de burası oynayabiliyor.
Doom Blob'a geldiğimizde Doom Blob Matteo'nun bir düşü. Z-Blob'un ikizi. Zaten Z-Blob'u size tanıtmıştım. Z-Blob Mech robotunu zaten size önceki Ağustos'ta tanıtmıştım. Matteo'yu zaten görüyoruz. Bunu yaratan bu. Ayaklarından başlayalım. Ayakları gerçekten Z-Blob'a çok benziyor. Her şeyi benziyor da gerçekten eklemleri, bu transparan pembe mor parçalara gerçekten acayip benziyor. Burada bir tırnak mı yoksa bir diken tarzı bir şey mi? O hakkında net bir fikrim yok. Ayak bu şekilde sivri bir ayak ucuna sahip. Burada da gözüküyor. Bacakları gövdeye bağlayan eklemlerde de ek bir detay yok. Burada da kazan bir gövde görevi görmüş. Yine bu ayakta gördüğümüz şu kemik dişine benzer parçalardan yine gövdenin alt kısmında da var. Şu bel kısmında da mevcut. Genellikle gövdenin arkasında kanat için yerleştirilmiş bölme var. Kanatları da tanıtacağım için zaten bu şekil. Gövdeyi kollara bağlayan kısımda da yine ek bir detay yok. Kollara geldiğimizde kollar yine dediğim gibi Z-Blob'un kollarına benziyor. Ellere baktığımızda eller gerçekten kalın. Birazcık daha enlemesine değil boylamasına büyük yapmışlar ama yine kalınlığını ben iyi ayarladıklarını düşünüyorum. Tırnaklar yeşil renkte. Bu da kılıcı tutması için. O daha deminki teknik parçası olmayacaktı. O kılıçta olacaktı. Zaten gördüğümüz üzere kılıcı tutabilmek için oraya konulmuş. O teknik parçasının üstüne de görüldüğü üzere daha iyi dursun diye pembe parça kullanılmış. Sağ elin sol elden bir üstünlüğü yok. O da aynısı. Yine kılıç için teknik parçası. Kollar da bu şekildeydi. Kafası, Doom Blob kafası zaten sezon 2 part 1'de de görmüştük. Kafanın pek bir olayı yok. Kanatlara geldiğimizde kanatlar acayip bir şekilde kuzgunun kanatlarına benziyor. Fakat kuzgunun kanatlarında bu mücevherlerden, elmaslardan yok. Yine bu detayı, bu çizgi işlemesini de orada görmüştük. Yine bu şekilde bu kanat parçalarını da sağ kanatta, sol kanatta görmüştük. Sol kanadın arkasına da bakalım hemen. Sol kanadın arkası da bu şekilde yapılmış. Yine hafiften teknik parçaları, hafif, çok hafif. Sağ kanatta da aynı şekilde. Sağ kanadın arkası bu şekilde. Burada bir print var. Print bu kanadı yerleştirebilmek için kullanılan tüp benzeri şeyde kullanılmış. Ön sağ kanatta bu şekilde görüldüğü üzere. Kılıç da bu şekil Z-Blob'un kılıcına yine benziyor fakat Never Witch hali, kötü hali ve de kılıcın kesici yeri mor bir yapıdan oluşmuş. Burada Dogen'ın kurtu var arkadaşlar. Bacakları kuzgunun ön bacaklarına, daha doğrusu kuzgunun bacaklarına benziyor bence.
Sticker bulunan parçalar burada kullanılmış. Bu ayağın üstünde o sticker kullanılan parçalar burada mevcut. Tırnaklar yine yeşil. Çoğunun tırnağı zaten yeşildi. Hatta çoğunun değil, hepsinin tırnağı yeşildi görüldüğü üzere. Burasında da bir avuç içi olarak yapılmış bir parça var. Tüm bacaklarda baş parmakları yok kurtun. Bu şekilde. Arka bacaklar birazcık daha, hatta birazcık değil bayağı bir detaylı. Daha ince ince işlendiğini bacakların, arka bacakların görebiliyoruz. Yine aslında ayaklar aynı diyebiliriz. Hani ayaklarda sadece birazcık daha o pembe turuncu rengi kullanılmış. Fakat üst bacak ve baldır ve o kasık kısmına doğru gittiğimizde daha da detaylı oluyor. Burada diken mi yoksa kalın ve sert bir tüy mü olarak kullanıldığını bilemiyoruz. Ve yine Doom Blob'un el ve ayak parçaları yine bu şekilde kullanılmış. Burada da aynı şekilde. Burasında bir çıkıntımız var. Bu çıkıntı da onu daha estetik göstermiş. Yani böyle olacağına birazcık daha sert ve vahşi durması için bu çıkıntı bence olmuş. Burada da eklem parçaları ön bacaklarla aynı değil. Ön bacakların bu şekil, arka bacakların kareli olan. Kuyruk daha dikenli ve çok daha asil duruyor. Bu Doom Blob'un kılıcındaki parça kuyruk olarak mı kullanılmış veya güç, force mu çıkarıyor orasını bilemiyorum. Mor ve büyük dikenlerden 4 tane var. Böyle kaktüs şeklinde açılmış sanki veya bir bıçak şeklinde böyle tutarsanız kılıca da benziyor. O kuyruğun ön tarafı da bu şekilde görüldüğü üzere. Böyle kuyruk bitişi kalçanın arka kısmına geldiğimiz zaman da bu kalkan kısmının üstüne yapıştırılmış sticker ve de onun önünde de yine bir stickerlı bir mor parça görüyoruz. Onun önünde de kesik daire parçalarımız var. Bunu oynatabiliyoruz. Bakın. Buraya geldiğimizde yine burada turuncu pembe parçamız var mevcut. Bu şekilde. Bu birazcık daha gövdenin şu göğüs kafesi sanki o taraflar. Yine burada da yarım kesik daire parçalarımız var. Onun altında daha çapı büyük kesik daire parçamız var. Yine burada da aynı şekilde dediğim gibi. Ve buraya geldiğimizde yine kazanı görüyoruz. Kazanın üstüne yapılıyor bu 3 modelde zaten dediğim gibi. Bu şekilde Never Witch'in yine sembolü var. Kafaya geldiğimizde bence kafa gerçekten çok güzel.
Yine bir gözü yeşil ve de bir gözü mavi, böyle görüldüğü üzere. Kurt da böyle hani çok sevimli durduğunu söyleyemem ama bence çok sert de durmuyor. Sert durması için daha iyi şeyler yapabilirlermiş bence ama yani o kadar hani sevimli bir kuçuya da benzemiyor şahsen ama acayip sert de değil. Böyle bu şekilde gördüğünüz gibi eğimli parçalar, böyle burnu çok simetrik duruyor. Burada ağzı, burada belki bunları diş olarak algılayabilirsiniz. İsterseniz algılamazsanız o size kalmış. Burada da yüzünün bu kulağının arkasındaki kısımları var. Bunlar büyük ihtimalle tüy olarak geçiyordur. Görüldüğü üzere. Ve de kesinlikle çok oynanabilir. Yani her tarafı oynuyor. Bakın kafası ayrı, zaten ayakları ayrı. Kuyruğu da ayrı oynuyor. Bakın şöyle. Yani kuyruğu da yine neredeyse 360. Neredeyse. Ve de Dogen'ın oturma tahtına geldik. Bence Dogen'ın oturma tahtı Kuzgun'daki oturma tahtından birazcık daha sade, birazcık daha minimalist yapılmış. Böyle görüldüğü üzere çok bir olayı yok. Üstüne taç gibi iki yanına da kristalleri yerleştirmişler. Ortasında bir Neverwitch sembolü ve turuncu pembe renk. Altında da pembe olan çember parçasından kullanmışlar. Dogen'ın kollarını koyduğu yerde de küçük birebir olan mor parçalardan kullanmışlar zaten görüldüğü üzere. Dogen oturduğu zaman da bu şekilde gözüküyor. Şahsen oturduğumda en güzel duran bence Dogen. Evet, bir videonun daha burada sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, eğer kanala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Eğer video hakkında, benim hakkımda, eski videolar, gelecek videolar hakkında bir fikriniz varsa ve de set hakkında bir fikriniz varsa onda da yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Legosuz kalmayın.